Kripto Coin Çarşısı'ndan selamlar, sevgiler arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Evet, kapanışa on beş kala kardeşler, piyasanın durumunu şöyle bir gözden geçirelim. Ee, yükselişler hızlı hız kesmeden devam ediyor kapanışa on beş kala. Evet, yatay şekliyle belli bir yükselişten sonra yataya bağlayan kriptolar kapanışa on beş kala, yani gecelik kapanış ve açılış saatine on beş dakika kala hareketlenmeler başlamış görünüyor. Arkadaşlar, altcoin'lere yüzde yediye yakın para girişi var. Müthiş bir şekilde para girişinin aktığını altcoin'ler için söyleyebiliriz. Yani bir trilyon yüz otuz bir milyar dolar seviyelerine ulaştı an itibariyle. Dominansta yüzde bire yakın geri çekilme ve Bitcoin'de de yüzde beşin üzerinde bir yükseliş meydana geldi ve Bitcoin an itibariyle nerelerde kardeşlerim? kırk dört bin yedi yüz elli dolar seviyelerine ulaşmış görünüyor. Güçlü bir alış sinyali gelmiş durumda. Tepki alımıyla karşılaştı şu anda ve hareketi yukarı yönlü momentum olarak devam ediyor arkadaşlar. Peki dört saatlik grafiğini açalım. Arkadaşlar Bitcoin'in durumunu anlayalım. Evet, yaklaşıyor. kırk beş bin kırk altı bin dolar seviyelerine doğru şimdilik e, yaklaşıyor görünüyor. Al sinyali devam ediyor. E, formasyonlar yavaş yavaş çalışıyor arkadaşlar yerinde. Peki Ethereum nerelerde arkadaşlar? Ethereum bakınız bizim bugünkü çizdiğimiz, bir önceki çizdiğimiz ok e, yarıya yaklaşıyor şu anda. Kırması gereken ne var? üç bin üç yüz dolarlık bir direnci var. Şu an üç bin yüz seksen altı dolar, üç bin iki yüze doğru gidiyor ve yüzde dokuza yakın bir yükselişte Ethereum an itibariyle kardeşlerim. Evet, Ethereum'da güzel ataklar geldi. Uyuyan dev uyandı diyebiliriz arkadaşlar. Peki kısa kısa geçeceğim. Dogecoin arkadaşlar. Dogecoin'de bakınız e, W formasyonu e, tam çalışmadı şu ana kadar ama yeni yeni başlıyor arkadaşlar. Bu formasyon çalışırsa Doge uçabilir arkadaşlar. yüzde iki ile üç arası Doge'de bir yükseliş vardı. Şu anda yüzde dört buçuğa yakın yukarı yönlü hareketiyle sıfır on beş yirmi birlerde. Shiba arkadaşlar. Shiba'da bugünkü yükselişi bu grafiğinden de gördüğünüz gibi yüzde dört ile üç ile altı arasında gidiş gelişleri devam etti. yüzde üç civarındaydı az önce, şu anda birden yüzde altıya yakın yukarı yönlü hareketini başladı. Çünkü açılış kapanış fiyatlarında önemli hareketlilikler olabilir kardeşlerim. Onu da sizlere video bitimine yakın canlı olarak seyrettireceğiz arkadaşlar.
Peki e, kapanışa on beş kala hangi coinlerde güzel hareketler var? Devam edelim arkadaşlar. Dogelon Mars yüzde sekizin üzerinde. Evet, devam ediyor. Q E arkadaşlar. Ay maşallah yüzde otuz dört arkadaşlar. Bugünkü yükselişi fiyat sıfır sıfır seksen iki dolarlarda yoluna devam ediyor. A X yüzde onu geçti. yüzde on bir on ikiye yakın bir yukarı yönlü hareket. A X'ta şu anda altmış üç bin beş, şey altmış üç buçuk dolar seviyelerine gelmiş görünüyor. Kırması gereken altmış sekiz direnci var demiştik. Gala arkadaşlar ralliye koşabilir bakınız. Gala güzel bir hareket yaptı. Ee, Gala'da hedef bakınız formasyonu açalım. Arkadaşlar Gala, Gala, Gala direnci otuz dokuz kırkları bugün gösterdik. Aynen orası. Şu anda otuz beşi geçti. sıfır otuz beşi geçti. Gidiyor. Hedef, hedef nokta atışı gelecektir inşallah. Evet, yüzde yirmi bire yakın Gala yukarıda. yirmi beş otuzu bulursa ralliye dönüşebilir. Dikkat diyoruz. Mana arkadaşlar. Ay maşallah. yüzde on yedi yukarıda. üç dolar otuz senti geçti şu anda. E, direnç şu anda direnci de kırdı. İkinci bir dirence doğru üç buçuk dolar direncine doğru yolu almış görünüyor. The Sandbox yüzde on yukarıda. Onun da dört buçuk dolar hareketi başlamış görünüyor. Ardından beş dolar diyebiliriz. Engine, şey Enjin arkadaşlar. Enjin Coin'de de bakınız yüzde on dört, şey on üçe yakın bir yukarı yönlü hareket var. iki dolara yaklaştı. bir dolar doksan yedi sent. iki dolar an meselesi. Önünde kırması gereken iki iki yüzler var. Alice'ye bakıyoruz. yüzde on sekiz yukarıda ve sıfır sekiz dolar yetmiş dört sent seviyelerinde şimdilik. T L M'ye bakalım arkadaşlar. T L M'de de e, yüzde on birlik bir yukarı yönlü hareketin olduğunu görüyoruz. Keza AVAX arkadaşlar gidiyor. Bakınız AVAX'ın formasyonu tamamlanıyor. doksan üç dolara buldu şu anda. Bakınız seksen küsür dolarlardan geldik buralara, devam ediyoruz. Hedefimiz yüz dolar dedik ve yüzde on dörde yakın bir yükseliş var an itibariyle. E, çarşı bollaştı arkadaşlar. Pazarda, pazarımız güzel, olumlu seyrediyor. Solana yüzde dokuz yukarıda, yüz dört dolar seviyelerinde. Delidir, doludur dedik. Chiliz'in ne yapacağı belli olmaz. yüzde sekiz buçuğa yakın yükseliş yaptı şimdi. E, sıfır yirmi ikilerde arkadaşlar. Onda da güzel hareketler var. S L P yine yüzde sekiz on gibi hareketi devam ediyor yukarı yönlü. Cardano'ya bakıyoruz arkadaşlar. Cardano'da da e, bir dolar on sent seviyelerinde yüzde altıya yakın yukarı yönlü hareket var. Ripple arkadaşlar. Ripple e, herhalde mahkemeyi fiyatlandıracak. yüzde altı buçukluk yukarı hareketiyle seksen beşi buldu. seksen ikilerdeydi bugün biliyorsunuz. seksen, sıfır seksen beş dolar ve bir dolar yolcusu olabilir. Curve D A O token arkadaşlar. Bu da üç dolar on yedi sent seviyelerinde yüzde ona yakın yukarı yönlü bir hareketi mevcut an itibariyle.
Chainlink'e bakalım arkadaşlar. yüzde dokuz yukarıda. Dedik ya on yedi hedefi on yedi otuz beş şu anda. Bazı hedefler nokta atışı geliyor arkadaşlar. VeChain gidiyor. yüzde sekizin üzerinde yukarıda sıfır sıfır altmış dokuz dolar seviyelerinde. Pardon, ee, altmış dolar seviyelerinde. Bakıyoruz Jasmy'de durum ne? Jasmy arkadaşlar atağa kalkıyor. Dikkat, önünde direnci kırarsa Jasmy'den güzel bir yükseliş gelebilir. Şu an yüzde on altı yukarıda. Saatliğini almak istiyorum ben bunları daha rahat görebilmemiz için. Evet, saatliğinde baktığımız zaman arkadaşlar mum hareketini görüyoruz değil mi? Ay maşallah Jasmy arkadaşlar şuradan şu hareketi tazeleyebilirse, yani direnci ne var yukarıda? iki yüz günlük E M A direnci var. Kırdığı anda sıfır sıfır otuz yedileri bulabilir. Şu an, şu an otuz dörtlerde. Holochain yüzde yedi buçuğa yakın yukarıda ve çift sıfır elli birlere geldi arkadaşlar. Direnci kırdı. Dikkat. Dikkat, Holochain direnci kırdı. Ee, K B Network yüzde on üç yukarıda. Ay maşallah gidiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi formasyonlar, düğümler hepsi lehine çalışıyor şu anda K N C'nin. Audio yüzde ona yakın yukarıda, kırması gereken artık iğneyi attı. Yakındır, onu da kırar iki yüz günlük ortalamayı. Yukarı yönlü hareket devam edebilir. Clear Network'te keza aynı pozisyon arkadaşlar. yüzde ona yakın yukarı yönlü bir hareket var kardeşlerim. Ee, bir de e, Kaderne'ye bakalım şuradan. Kaderne arkadaşlar bakınız yukarıda bir direnci var dedim bugün. O direnci daha henüz test etmedi. Bu direnci test ederse zaten dokuz doların üzerine çıkacaktır. Şu an sekiz dolar altmış beş sent seviyelerinde yüzde on sekizlik yükselişte an itibariyle. C R O'ya bakıyoruz. Ee, beş dolar yetmiş, pardon, beş nokta yetmiş birlik yukarı yönlü hareketiyle sıfır nokta kırk dokuzlarda ellilere girmek üzere arkadaşlar. Keza Tezos da aynı durumda. yüzde beşlik yukarıda dört dolar on beş sent seviyelerinde. A M P'ta da hareketlilik başlıyor yavaş yavaş, yüzde dört beşe yakın yukarı yönlü. Arkadaşlar G R T'de güzel bir hareketlenme oldu. Bakınız sıfır nokta kırk dokuz dolar seviyelerinde yüzde yirmi iki yukarıda an itibariyle. U M A yüzde altı buçukluk yukarıda ve flama yapa yapa devam ediyor arkadaşlar. Yani düşen gama diyelim, takoz diyelim, yapa yapa devam ediyor. Bu formasyonu tamamladığı anda yukarılara altı dolar ve üzeri gelebilir. Yani altı buçuk, şurada altı kırk beş direnci var. Yukarıda da altı altmışlık bir e, direnci tekrar önüne çıkabilir. HBAR. Evet, yüzde yedilik bir yukarıda ne yapmıştık arkadaşlar? Formasyon yavaş yavaş ne yapıyor? Çanak kulp formasyonu HBAR'da da devam ediyor.
yüzde yedilik yukarıda. Mina arkadaşlar. Mina'da da yüzde üçlük bir yukarı yönlü hareket var. üç, üç buçukluk. Arpa buğday zamanı ne yapmış arpa? yüzde altı nokta seksen yedilik bir yukarıda arkadaşlar. E, banda bakalım. Bantta da e, yüzde onluk yukarıda bir hareket var. dört altmış ikilerde. Fantom arkadaşlar. Fantom yüzde sekiz buçukluk bir yukarı yönlü hareketiyle yoluna devam ediyor. Evet. Clear Network'e baktık zaten, onu şey yapalım. Matic diyoruz. yüzde on iki geldi Matic'ten. Dedik ya balinalar bugün Matic'e de giriyor. Matic'ten de yüzde on iki yukarı yönlü hareket ve bir seksen altı dolar seviyelerinde. Algorand. Arkadaşlar Algorand sıfırın birini atmak üzere. Yani sıfırı atıp bir dolara gelmek üzere tekrar. Bekleyip görelim bakalım. Leopring. Leopring de bir dolara geliyor arkadaşlar. Sıfırı atıyor. yüzde yediye yakın yukarıda. Harmony'ye baktığımızda Harmony'de de yüzde altılık bir yukarı yönlü hareketin başladığını ve sıfır nokta on dokuz dolar seviyelerinde. Arkadaşlar Atom kardeşe bakalım. yüzde yediye yakın yukarıda ve yirmi, yirmi dokuz dolar seviyelerinde otuz dolar yolcusu dedik. Başlıyor, devam ediyor. Refref'te de yüzde altıya yakın yukarı yönlü bir hareketin olduğunu görüyoruz. Ve sıfır sıfır on iki dolar bandında. Evet, V T H R'a baktığımızda arkadaşlar sıfır nokta sıfır kırk ikilere kadar gelmiş görünüyor ve yüzde sekiz buçukluk yukarıda. kırk iki otuz, kırk iki seksen üçe bir iğne attı. Eğer burayı kırarsa, kırarsa ne yapıyor arkadaşlar? Önü boşalıyor diyebiliriz. Ee, pardon. Spill'e bakalım arkadaşlar. Spill'de durum ne? Binance'ten bakalım. Arkadaşlar Spill an itibariyle yüzde sekiz buçuk, sekiz altmış dokuz yukarıda ve sıfır nokta sıfır altmış bir dolar bandında direnci kırdı. Hadi hayırlısı. Önü açılıyor arkadaşlar. Yukarı yönlü hareketiyle Spill de devam edebilir. Bir de Paris Saint Germain'e bakalım. Paris Saint Germain'da durum neymiş arkadaşlar? Ee, değişiklik var mı? Ee, genelde hafta sonları primleniyor. Hafta içinde de geri çekiliyor arkadaşlar. Bugün de olduğu gibi yüzde üçlük bir geri çekilmesi var Paris Saint Germain'in. Fiyat hareketleri gördüğünüz gibi e, yukarı yönlü yoluna devam ediyor arkadaşlar. Şöyle bir e, Metaverse'lerden yine diğer coinlerde yola çıkanlar var mı ona bakalım. Zaten Gala'ya falan baktık. Alice'ye baktık. T L M'ye baktık. Bloki arkadaşlar. Bloki de yüzde onluk yukarıda e, ve yolu şu anda devam ediyor.
Evet, Starlink'te de yüzde dörtlük bir yukarıda hareketlik var. O da yol itibariyle yavaş yavaş yukarı yönlü direncini kırdığında devam edecektir diyebiliriz. Yine bu aşağılarda Baby Doge'ler, e, Floki'ler, Kişler, onlarda da küçük bir yeşillik mevcut kardeşlerim. Biz dönelim listemize bakalım en son Bitcoin nereye gelmiş. Peki Bitcoin'de arkadaşlar dediğimiz gibi kırk dört bin yedi yüz kırk dört bin beş yüze gerilemiş görünüyor şu anda. Ethereum'da hareket devam ediyor. Ethereum ayrıldı. Gidiyor arkadaşlar şimdilik. Bakalım hadi hayırlısı. Ethereum e, yolu açılmış olabilir. Güzel bir mum hareketi yapmış an itibariyle. Tabii ki e, burada az sonra açılışlar olacaktır kardeşlerim. iki dakika var. Onun için yayını bitirmek istemiyorum. E, dediğim gibi Bitcoin'e şöyle dönecek olursak detaylı bir şekilde arkadaşlar e, Bitcoin e, önünde bakalım dört saat, hatta ben günlüğünü açayım yine bugünkü. Formasyon çok güzel arkadaşlar. Yani şuradaki formasyona bakın. Şuradaki derinlik, çizelim bunu yukarıya doğru. Bakalım an itibariyle ne yapıyor? Şurayı aldık yukarıya. Evet kardeşlerim, yani elli bir bin doları gösteriyor. Buradaki direnç elli bir bin doların direnci. Ondan önce e, kırk beş kırk altı arası bir e, bekleyebilir. Çünkü önünde ne var? kırk dokuzda bir e, E M A iki yüz günlük uğraşacağı yer var. Orayı atlarsa arkadaşlar e, Bitcoin elli bin üzerini test edebilir. Çünkü çok güzel alışlar var Bitcoin'de. Henüz satış falan geldiği yok arkadaşlar. E, durum bu görünüyor an itibariyle. Evet. Dogelon Mars atağa geçti arkadaşlar. Az önce yüzde sekizdi, şu anda yüzde dokuz gibi yukarıda görünüyor. Hatta ben onun anlık grafiğini açmak istiyorum. Dogelon Mars'ın bakıyorum şuradan. Evet, yüzde dokuz yukarıda. Evet, şu anda tek tek yeni fiyata geçtiler arkadaşlar. Shiba kırmızı sıfırladı. Evet, e, Bitcoin kırmızı sıfır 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 açıldı. Ethereum yeşilde açıldı arkadaşlar. Evet, Shiba yeşile döndü. Şu an an itibariyle birazcık e, nefes alsınlar bakalım. Şöyle aşağıdan yukarıdan hepsi hemen hemen yeni fiyata geçti bakınız. Yüzdelikler sıfırlandı gördüğünüz gibi. Yeni fiyata başlıyoruz. Bakalım haydi hayırlısı diyelim. E, neler dönüyor. Şu anda gördüğünüz gibi kırmızı oldu komple. Az önceki yeşillik yerini nereye bıraktı arkadaşlar? Komple bir kırmızıya bıraktı. Sadece Enjin yarım puanlık bir yeşille devam ediyor. Zaten Enjin hakkında konuşmuştuk daha önceden. Biliyorsunuz Enjin e, VeChain henüz geçmedi. Evet, Jasmy yeşile başlar gibi oldu. Evet, hep geçmeyenler de zaten yavaş yavaş geçti arkadaşlar yeni fiyatlara. Yeni fiyatlar şu anda ekranı görüyorsunuz sağ tarafta. Komple sıfırla başlayan sıfır yirmi beş, sıfır yirmi yedi, sıfır yetmiş beş, sıfır kırk gibi komple kırmızıda görünüyor. Ee, an itibariyle bakalım. Evet, sadece Enjin'de var birazcık yeşillik. Daha da henüz bir şey yok şimdilik arkadaşlar. Piyasamız böyle. Bakınız bu şekilde açılışını gördünüz. Evet, hadi hayırlısı diyoruz. Bekleyeceğiz, göreceğiz arkadaşlar. Kim nereye gidiyor, ne kadar düzeltme yapıyor. Bugünkü yükselişlerin, az önceki yükselişlerin düzeltmesi mi gelecek? Bekleyip görelim kardeşlerim diyoruz. Ve videomu ben yayına hazırlamaya çalışayım kardeşlerim. Çok teşekkür ediyoruz bizleri buraya kadar izlediğiniz için. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek hoşça kalın, dostça kalın.